Sen ne yapıyorsun?
Tuz testi.
Tuz testi. Bu da uydurma adetlerden biri daha mı?
Dalga geçip durma bak adetlerimizle. Ben de herhalde tıbba güveniyorum ama senin gibi ketum kocalar için böyle yöntemler de lazım.
İyi peki, neymiş peki bu tuz testi?
Şimdi bak bu elimdeki tuz bitene kadar böyle başımdan aşağı dökeceğim. Eğer bittikten sonra tuz önce burnum kaşınırsa erkek, çenem kaşınırsa kız.
Ya vallahi bir şey diyeyim mi? Bu Melike'nin nenesi zamanında sizi iyi yemiş ha. Neren kaşındı peki? Burnun mu çenem mi? <laughs> Yani Reyyan o kadar tuzu kafana dökersen olacağı bu işte bak.
Gülüp... Miran, düşürdüğün hallere bak. Böyle dedi testi, ben böyle hatırlıyorum.
Yardım ister misin? Bozulmaz değil mi test?
Söylemeyecek misin hala Miran?
E söyledim zaten.
Ya kız ya erkek dedin.
Öyle değil mi? Haksız mıyım? Ya kız ya erkek. İki tane seçenek var zaten.
Ben şimdi göstereceğim, göstereceğim sana.
Ama benden sonuç çıkmaz. Benden sonuç çıkmaz.
Git sen dalga.
Gel bir daha yapalım sana istiyorsan.
Bu test olmadı. Başka test biliyorum, onu yapacağım.
Dada Melike'nin teyzesinden mi?
Makas bıçak testi yapacağız.
Vallahi geldiler sana Reyyan. Şimdi sen bebeğimizin cinsiyetini böyle mi söyleteceksin bana?
Evet. Başka yol kalmayınca bu şekilde söyleteceğim. Ne yapacağım Miran? Bak şimdi. Bunlardan birini bir minderin altına, diğerini diğer minderin altına koyacaksın. Ben de eğer makas olan mindere oturursam kız, bıçak olan mindere oturursam erkek. Komik bir şey mi anlatıyorum ben burada?
Tamam, tamam, tamam. Haydi. Başlayalım.
Dur, dur, elimden alma. Elimden alırsan kavga ederiz. Şöyle koyuyorum ben bunu. Tamam mı?
Tamam, tamam bir dakika. Evet, tamam.
Ay.
Tamam.
Oturdum. Heyecan bastı.
Bunun ne işi var burada Miran?
Niye, ne oldu ya? İşte böyle sürprizlerle dolu bir test. Hatta soralım bence Melike'nin nenesine. Acaba tek çorap üstüne oturunca ne oluyormuş ha?
Bak koymamış hiçbir yere. İyi tamam bitti, yok artık test mest.
Bebeğin cinsiyetini öğrenmek istemiyorsun yani.
Ayrıca sen kendine gül, tamam mı? Gidiyorum ben.
Reyyan yapma böyle ya. En azından bu kadar zorluğun içinde bir yolumuzu bulup biliyorduk ha.
Hala gülmek diyor. Ben gideceğim şimdi. Diyeceğim ki ben vazgeçtim, öğrenmek istiyorum cinsiyetini ama çocuğumun babası inatçı bir keçi diyeceğim.
Tamam. Taksi çağırayım mı?
Bak son kez soruyorum he. Kız mı erkek mi Miran?
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır fakat içimde şarkı bitti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. 2 hafta sonrasına karışmam.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?